Aksaray Belediye Başkanımız Sayın Doktor Evren Dinçer'in gönüllere dokunan projelerinden birisi olan Hasta Yakını Konuk Evi ve Külliyesi projesinde inşaat çalışmalarında sona gelindi. Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi yakınında yapımı devam eden hasta yakını ve konuk evi tamamlandığında modern otel tarzında bir misafirhane olarak hizmet verecek. 2935 metrekare alan üzerine iki kat olarak inşa edilen hasta yakını ve konuk evi tamamlandığında sağlık hizmeti almak için şehir dışından, ilçelerden, köylerden gelen hasta yakınlarının barınma ihtiyaçları ücretsiz olarak karşılanmış olacak.